Aç abi.
Bunun en güzel şey...
Ha.
Bu uyuyordu, alarm mı kurmuştu yoksa kanalı mı açmıştı? Kanaldan ses çıktı gibi kalkıyordu. Çok tatlıydı orası ya.
Bak chat'e bak hemen nasıl vicdan. Aç abi, aç abi. İyi ya, açıyorum hadi.
Hayır abi.
Ne hayır?
Ya belki ekran başında diyor böyle de olmak zorunda değil çocuk yani.
Ne hayır?
<laughs> Oğlum şu an biz duygusal olarak böyle hissettik kardeşim.
Ren adamdır yazmış o.
Yani öyle değilse de bir daha banlanır. Video yolla fena sıktı zula geç. Anlı şanslı. Kaç saattir yayında beyler Tukan. A, E, M, Ahmet, Ahmet. <laughs> Rami Ahmet. <laughs> Abi arkadaş. <laughs> Abi arkadaşıma chatte küfür etmiştim. Chatte fark etmişim. Özür dilerim. Kaldırırsa ya Rami Ahmet, Ahmet, <laughs> Ahmet. Bu nasıl bir küfür etmek ya? Bir de uzata uzata etmiş. Ulan yirmi beş binlik chatte niye arkadaşına küfür ediyorsun? <laughs> Tövbe yarabbim ya.
Bir dakika, o adamın iki timeout'u var. Ben tüm full log'una bir bakayım.
Sen bir bak bakayım. <laughs> Zula geç falan demiş.
Caps Lock'tan, Caps Lock'tan.
Kafalar pırıl pırıl, oh, bize de lazım bu hayattan. Gol Galatasaray.
Ha, temiz ya. <laughs> Başka bir şey yok, tamam.
Caps Lock'tan mı yani?
Aynen aynen. Abi Ahmet'i çağıralım, özür dilerse arkadaşı gelsin kabul eder.
A, a, sorma arkadaşına sor bakayım, affediyor muyum seni?
<laughs>
<laughs> Bu arada empati yapıyorum. Çok güzel bir şey. İki arkadaş bir chatteysen izliyorsan onu oradan <laughs> laf sokmak çok eğlenceli lan.
Evet.
Hay Allah'ım ya. Kaldırıyorum, bu komikmiş ya. Abi arkadaşıma chatte küfür etmiştim. <laughs> Chatte fark etmemişim. Fark et... Ha yanlış okuyorum. Chatte fark etmiştim. Chatte fark edip arkadaşını direkt buradan yazıyor.
Ahmet'i görüyor bak. on üç elli yedide Ahmet'i görüyor. Ahmet, Ahmet diyor.
<laughs> Ahmet, Ahmet.
Sonra yarar
Daha kaldırıyorum.
O ilk başta bence teyitleşti. Dedi gördün mü kanka?
<laughs> O şey diyordur, senin yüzünden banlandım lan şimdi falan.
Onlar Discord'daydı böyle muhtemelen. Bak şimdi ne yapacağım bak bak dedi.
Of bu çocuk niye bu kadar time out yemiş ya? Bu ne ya adam Sahurhan. <laughs> Ya. Eyşan'a gittiğini anlamadın mı lan Sibop?
Caps'ten yemiş.
Süleyman polis için Sibop.
Üç kere banlanmış bir de.
Uzun hava aç abi, uzun hava ay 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 ay. Hı, mevzu. Chat hep beraber İbo Tatlıses aç değil. Chat uzun hava aç yazın İbo Tatlıses. Of be taşak koktu ya iğrenç. Abonelik ver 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 ver. Ver ver. Elraen nerede?
Bir şey
Ha?
Yukarıya gitsene be abi. Minecraft'ın amık zevksiz mi ne yazmış sana galiba.
Elraen oruç tutuyor mu birader? Ezan okundu oruç tutuyor mu? Ya tamam güzel de sen uyumuyor mu abi ya? Ya bırak şu cigarayı demedim mi ben sana lan? Sahte kabadayı anca balgam. <laughs> Balgam atmadın sıçtın amına koyayım, o neydi abi? Evin her yerinde balgam mı atıyorsun, o nedir ya gerçek? <laughs>
Bu Deep Turkish karakteri falan mı?
Ya siktir git, bu ne ya? Bu, bu, bak bu adamdan o bak bu, bu ne demiş bu?
Minecraft'ta sövmüş, açmayalım.
Reis açar mısın pişmanım.
Troll.
<laughs> Ya abi bu nasıl bir bu büyük troll.
Bu büyük troll bu arada hani.
Yani senden umudu kesiyorum şu an. Yüksek ihtimal chat de umudu kesiyor. Evet, toksik yani. Ya amına koyayım. <laughs> Bak, üzülerek reddediyorum kardeşim benim.
Reddederken bir Sibop yazar mısın abi?
<laughs> Ya bir şey söyleyeceğim.
O mesajı öyle girsin.
Bir şey söyleyeceğim bak. Seks yazan adamı niye banladınız?
Ah lan kafama geldi. <laughs>
Seks yazan adamı neden banladın Lazona?
<chuckles> Lazona.
Neden banlamayalım abi?
Lazona.
İlk mesajı ve seks. <laughs> Ya ne alakası var abi, bu bir açıklama mı ya? Yani seks küfür mü oğlum? Seks. Sen de yapıyorsun, o da yapıyor. Hani seks bir de sikiş falan yazsa anlarım. Seks yazmış. Cinsiyet yazmış adam ya da.
Geldiği gibi gitmiş adam ama.
<laughs> Adam gelmiş gitmiş yani. Ama geldiği gibi de birinin seks yazması da ayrı tartışma konusu tabii. O da ayrı bir şey yani. Tamamdır abi açalım yazıyor bir de. Ah bak kafama geldi yazmış bir de yapacak. Hay Allah'ım ya. Açıyorum bunu ya. Bu seks seviyor belli. <laughs> Sana ne amcık dinliyoruz. Elraen sana ne amcık. Arkadaşlar ağır bir küfür değil. Bir daha yazarken daha dikkatli olacağım. Banımı kaldı senin. Sana ne amcık diyorsun bana. Ağır bir küfür değil diyorsun. Siz kafayı yemişsiniz ya.
Ki bunu yanlışlıkla demediğini teyit etmek için ikinci kez bir daha yazıyor.
Allah Allah.
Hayır, üzerine al, almazsın diye seni tekliyor abi, bu ne ya?
<laughs> Üstüme alayım diye bir de beni, beni yazıyor.
<laughs> Evet evet. Yanlış anlamayın, size yazmadım.
O iki Elraen. Elraen daha demin oğlun kertenkele geldi. Gezinin o... Ne? Daha demin oğlun kertenkele geldi. Gezinde odadamına koyayım. Geyren. Minecraft. Funda Kalp. Son on dakika. S A Amınoğlu. Tövbe tövbe. Herif ne yaşamış yani?
Bir de utanmadan bana açtırmak
<laughs> Hayır
Açıklamaya
istiyor abi.
hayır.
bak oğlum, utanmıyor musun?
Bir şey söyleyeceğim. iki yirmi sekizde S A Amınoğlu demiş. iki otuz birde merhabalar yazmış. <laughs> Abi çok özür dilerim. Galiba yanlış yerden yazmışım. D C'den arkadaşım yazacakken buradan yazınca anlaştık, yanlış olmuş. Yani Amınoğlu diye arkadaşıma yazmıştım ben. Yukarıda Geyran yazmış. İnanılmaz.
Bir şey diyeceğim. Ben LoL oynarken yan ekranda Discord'da bir şey yazacakken şey Discord açık oluyor ya.
Ya oğlum kimse Discord'dan arkadaşına bir şey yazacağı şey gidip de Twitch chatinden yazmaz oğlum ya.
Mesela LoL,
Yok abi öyle bir şey ya.
işte ben LoL'de küfrederken Discord'da küfretmişliğim oldu.
Evet.
Ama ona olmamıştır.
Şu Efeka
Abi seni sevdiğim için söyledim açıklamasıyla Efekan'ın abi sik beni. Discord'da dedim sildiler, o bir haykırıştı. <laughs> Arkadaşlar Allah size akıl fikir versin. Bak çok net söylüyorum. Allah size tez zamanda akıl fikir versin. Bu arada Vulkari beş lira oldu. Abi Ankara'da o gün hava çok kötüydü. Sırf senin için translate'le uğraştım. Yeşil kurbağa gibi izlemekten bıkmıştım. Allah <laughs> razı olsun, seviliyorsun. Bir de yardım etmek için spam attım. Toksik gözükmek asla istemem abi. <laughs> Yazmış.
Abi. <laughs>
Abi. Yani abi sik beni lafı zaten çok çirkin bir şey yani. Bir erkek olarak, erkek olduğunu düşünerek Efekansın amına koyayım. Abi seni sevdiğim için söyledim. Discord'da da dedim. Çok normal bir şey. Hani sevgisini böyle haykırmak, o bir <laughs> haykırıştı demek hoş bir şey değil oğlum. Yapmayın böyle şeyler. Yani hep söylüyorum, bir gün yatırıp sikeceğim birinizi. Sonra gerçekten sıkıntı çıkacak.
Kıvranacak değil mi?
<laughs> Hayır.
Aa bırak şakaydı.
Bunu da şaka olarak söylüyorum. Yani bunları demeyin. Sik beni ne abi? Pis herif. Ben bunu şimdi ne yapayım yani? Bir de hala taşak geçiyor aşağıda. Haykırıştı falan diyor. Açacağım sik beni yazacak bir daha.
Bence açılmamalı.
Bu açılmaz yani. Abi tek mesajım var abi, sik beni. Bu ne amına koyayım?
Çok saçma ya. Böyle oturuyorum, durduk yere gidip Elraen chat'ine girip sadece bunu yazıyorum.
Bak mesela. Evet. <laughs> Rane'ye bak. Bir <laughs> şey söyleyeceğim sen. <laughs> Adam, adam <laughs> sen adamı banlarken niye hoş yazıyorsun oğlum? Sen moderatörsün lan. Senin bu <laughs> senin bunu çok düzeyli ve mantıklı bir şekilde hakaret deyip <laughs> Rane oç yazıyor amına koyayım. Böyle bir şey yok ya. Ama hak etmiş yani. Ne yaptın abi? Ananı sikeyim Tukan abi. <laughs> Ya bu nasıl bir kafa ya? Niye dedim veya neden yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok. Hatalı değilim demiyorum. Benden başka kim yazabilir ki? O yüzden <laughs> özür dilerim. Bunu açmasan da haklısındır sevgili. Haklıyım tabii pezevenk.
Bu çocuk önce başkası yazdı diyecekmiş. Sonra çok saçma olduğunu fark etmiş. Kendisini doğrulamış.
Bir dakika su alıp geliyorum ya. Çok eğlenceli bunlar ya.
Oğlum kimseye oç demem diye bir şey demedim ben. Salak mısınız amına koyayım? Arkadaşlarıma esprisine oturup burada hani bir arkadaşıma esprileşirken senin ananı sikeyim ha falan yapmıyorum dedim. Ben küfür eden bir adamım. Küfürbaz bir insanım ama orada demeye çalıştığım arkadaşlarıma şakasına anasına sövmüyorum yani bu.
Bak buzlu su içmeyi seviyorum dedim ya. <laughs> İçemeyeceğim yüksek. Saat kaç? on bir abi.
Ne oluyor lan?
Yok, suyu açtım.
Ne oluyor ya?
Bir şey yok.
Ha.
Bu patlıyor ya.
Ne oluyor abi?
<laughs> Amına koyayım patladı gene ya. <laughs> Dur.
Welcome Clayton.
Klaf hoş geldin.
Hoş buldum efendim, hoş buldum.
Gitmişsin parvaya baş... <gasps> Oh! Dur bekleyin abi. Boku çıktı buranın. Gitmişsin parvaya başka grafik kart takmışsın. on gündür ağlanıyorsun orada amına koyayım.
Abi dedim upgrade edeyim. Neden olmasın ki, hazır elimde var. Etmez olaydım.
Açamadım mı hala?
Upgrader.
<laughs> Yok. Ben- benim beceriksizliğim abi muhtemelen.
Ya şu kas... Yani biliyorum ben söylüyorum, bana getirdiğin zaman beş dakika, bak beş dakika bile değil.
Evet.
iki dakikada açılacak o makine.
Evet, ben sen tek bir şey yapacaksın ve açılacak bitecek ya. Ben bir şey beceremiyorum ama neyi bilmiyorum.
Holmes de monitörün ağzına sıçmış zaten.
Abi DisplayPort'u çıkarana kadar canım çıktı.
Çıkarabildin mi onu?
Çıkardım cımbızla falan bir uğraştım çıkardım.
Kesin kırmışsındır, o çalışmıyordur artık.
Valla DisplayPort çalışıyor mu bilmem ama monitör çalışıyor. Monitörde bir sıkıntı yok.
Yok, bias pili falan değil o ya. Evet, bu arkadaş neden yaptığımı açmıyorum kardeşim seni. Yani böyle bir dünya yok, anlatabildim mi? Birine gidip de senin ananı sikeyim deyip ondan sonra ee, bak ya da gidip de birine Tukan abi anamı sik gibi böyle aptal aptal beyinsiz beyinsiz yorumlar yapmayın.
Kardeşim izlerken yazmış diye bir daha amına koyayım.
Yani anlamıyorum ve anlamak istiyorum. Beynim basmıyor ya. Kardeşim izlerken yani rica etsem kaldırır mısın?
Git kardeşine döv abi. İki tokat çek amına koyayım.
Harbiden.
Yani sen kaç yaşındasın da kardeşim bunu yazıyor da bir de üstüne ananızı babanızı dahil edip böyle küfürler ediyorsun. Anlamıyorum ya. Ya ben şu cümleyi şakasına bile ağzımdan çıkamaz lan.
Bu en iyisini ailesini bulacaksın abi, göstereceksin ona.
Yani ya tövbe. Hayır yani evet var ya, bunu babasına anasına göstersen yemin ediyorum var ya dört gün kemer dayağı yer o çocuk.
Uf, babası ne döver var ya.
Böyle bir şey yok ya.
Her gün işten geldiğinde o stresi atar yani çocuğun üzerinde.
Hayret bir şey. Abi üstte yarrak yazdım, abartılmamalı bence ama yine de özür dilerim.
Ya bak burada adamın geçmiş olsa yine bir düşünürsün de. Adam gelmiş, takip etmiş, yarrak yazmış yani.
Tamam.
Başka bir açıklaması yok
Bir de
<laughs> Tamam.
bunun.
abartılmamalı diyorsun da abartılması için her harfi otuz kere atmışsın.
Yani inanılmaz.
Bir de büyük.
<laughs> Bir tek mesaj yarrak yazıyorsun, abartılacak bir şey yok yazıyorsun yani. İnanılmaz. Bu ne oldu lan buna? Ünlem Seagate yazmış, çekilişe gelmiş. Ödüm <laughs> diye girmiş, Lazona gene banlamış.
E, muhtemelen hosta gittiği yere bir şey yazmıştır.
Host'tan ban yemiştir.
Keşke not gireydin ama.
O vardır belki notu bir yerde de.
üç dört ay önce host banı yemiştim.
Lazona bir şey yazmamış ama.
Açılma ihtimali var mı? Host banı. Ha.
Ya mesela atıyorum sen birine host diyorsun, ona gidiyor senin götünü
Atıyorum bir,
Onun chatinde banlı.
sikiyor yazıyor.
bir kıza, kıza ben host atıyorum. Gidiyor of yavrum benim sana bir şey yazıyor
Ya da
Ha aynen.
mesela.
e, host spamı yapanlardan birisi de olabilir.
Ha o şey de olabilir.
Aa, kendine bireysel bir olsun.
Host atanlar vardı ya. Bir host, bir host.
Aa, başka sebepleri de oluyor. Başka chatlerden de banlıyorum. Ha ya da bu deli gibi host attı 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 ben hepsini banlayın diyorum, banlıyorlar.
Aynen.
O mesela anlık rage'im benim yani.
O da olabilir ya.
Host spamı yapıp. Hmm. En gıcık olduğum da şey o ha.
E, ben de onun bir dakika şeyleri vardı. İsimleri vardı.
Ya siktir et, bakma o kadar mesai harcama ya. Açıyorum amına koyayım. Yapmaz bir daha. Açılma ihtimali var mı? Açayım ya. Millet anasına bacısına sövüyor. Bu host spamı yaptıysan olmuş. Bak sikiş. Selamlar arkadaşlar. Sikiş. Aptallık edip küfür yazmışım chat'e, özür dilerim. Kanal zaten hep sub modda, sadece chat'e okumak için banımı kaldırır mısın istiyorum lütfen. Ya ben böyle kalırsa ben çok ban açarım ya. Bunlara moderatörler baksın.
Ya bunun olayı biraz da şey abi. Hani aç açma derken insanlar şeye göre gidiyor. Hani adamdan nefret edilecek derecede bir adamsa açma oluyoruz da.
Hayır şöyle bir de yani ben...
Aslında olay bu adam chatte durmalı mı?
Ha bir de şu var. Şimdi sikiş yazanızı ben burada kaldırdığımda tamam özür demiştim. Birileri ne yapacak biliyor musun? Herif küfür edecek. Ondan sonra bir tane küfür edecek, banlanacak. Ondan sonra buraya özür diliyor, nasıl Tukan abi açıyor deyip buna vesile olacak yani. Daha çok toksik üretiyoruz aslında şu an.
Evet.
Bu bir gerçek.
Şey,
O yüzden bunları aslında biraz net takılacaksın yani.
yeniden eskiyi hı.
Sikiş yazmışsın. Siktir git amına koyayım. Banlayacağım böyle işte. Bunu yapmam lazım. Ha.
Yeniden eskiyi tersine çevirsene abi. İlk ilk talebi görelim.
Eskiden yeniye.
Aynen. İlk talep yani.
Ha, talepler açıldığında ilk talep atan adam.
Ha bu ilk talebi atan. Rane banlamış. Ve de bir adet S S yollamış bana.
Mert eskiden hardcore şeylik yaptı dönem.
Sayfa açılamıyor ama. Patates olmuş o sayfa falan.
Silinmiştir bir yerde de.
Ya siktir. Ha ne bir dakika.
Vardır bir sebebi yani.
Ya kimse sebepsiz ya. Bazen çok küçük sebeplerden banlananlar oluyormuş. Görüyorum tabii de.
Ya S S açılmıyorsa buna şimdilik bir şey yapma abi.
Ya benim banladığım, benim S S atıp banladıklarım genelde boş değildir ya.
Evet bir bok yapmıyor. Gay, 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 gayler geldi yazmış bir yerde.
Moderatör yorumu da var ama
Her önüne gelenle yat o zaman aga çok yanlış düşünüyorsunuz. Ben onu bilemem. Bir şeyle bir tartışmış herhalde. Çekilişlere katılmış.
Aboneymiş galiba bu arada.
ben tahminde de bulunayım.
Çekiliş çekiliş.
Bu arkadaş muhtemelen chatten birilerini özel tartışmayla da rahatsız etti. Rane'ye onun S S'i geldi. Onunla beraber muhtemelen banlandı.
Evet.
Kötü bir şey söyledim sanmıyorum.
Bunu atla bak.
Neden ban yediğimi bilmiyorum yazmış. Şu işte mesela bu adama ne yapacağız şimdi ya? Rane'nin de
Onun vardır abi, boşa banlamam ben ya S S koyduysam.
Yok yok.
Yani cidden banlanması gerekiyordur.
Evet evet yorum varsa boşa değil.
O da muhtemelen bir odayla falan gitti o S S.
dur bir şey bak.
Neden böyle söylüyorum? Rane Discord'la S S almaz. Birisi onun S S'ini alıp Rane'ye atmış muhtemelen.
Hı hı. Şikayet gelmiş Mert'e büyük ihtimalle. Özelden birisine fazlaca gidirmişse.
Aynen.
Ya chatte bir anormalliği yok çocuğun.
Bu kesin Whisper'dan yapmış abi ya. Bunu bence atla direkt.
Atlıyorum. Abi zamanda yaptık bir mallık, affeder misin bilmem ama pişmanım, umarım benim banım için özür diliyorum yazdıklarımdan dolayı. Yağmur banlamış. Bir not yok. Ne yapmış? Kankam çaycı anlatıyor gitti.
Aga be.
Olsun ban yersem sikimde mi yazmış?
E ulan ban yersem sikimle mi yazıyorsun sonra niye özür diliyorsun? <clears throat> Olsun ban yersin. Ne yazmış ki ondan önce? Tam tam inandım. Ama sonra da kappa koymuş. Karışma lan demiş. Ama yersin. Deli deli. S ban kontrol iyi iyi. Banlanmadığı için iyi iyi yazmış. <laughs> Sonra banlanmış amına koyayım. <laughs>
<laughs> Umut vermişler çocuğa.
Ön- önce heyecanlandırıp sonra sikmişler amına koyayım. <laughs>
Aa, bir sonrakine baksana abi notuna.
Ne?
Allah çarpsın ben bunu yazmadım diye yazmış ya sayı.
Dur bakayım.
<laughs>
Evet o zaman yazıp yazıp. Ya burada ben bak şu diyorum ya, Kappa'nın kolpa oğlum çaycı Kappa. Ya çaycıyla uğraşıyor burada belli. Oğlum ban yersem sikimde mi sanki falan diyor. Kappa koyuyor. Sonra <laughs> banlanıyor işte.
Daha önceden de bir kere ban yemiş bu arada. İki ban yemiş.
İki ban mı yemiş?
Hı hı.
Nereden biliyorsun lan?
Üstte yazıyor.
İki tane banı var işte.
Hmm. Bilemedim arkadaşlar. Ben bunları geçiyorum. Baydı bu. Bu ne demiş? Lagundi.
Arkadaşlar hiç unutmam. Niye benden yayın takılıyor? Yıkık yüzde yüz vay amına koyayım. Banla sub moda al. Abi sikmişim bu kızı direkt at. Diğer kızlara geç. Abi bu kız fena sıktı ya. Sikiş yok. Ha, siktir git. Ama Allah çarpsın ben yazmamışım. Bu işte bir terslik var.
Ya hadi oradan.
En sevdiğim yayıncısın. Bir de nasıl böyle bir şey olabiliyor hala anlamış değilim.
<laughs>
<laughs>
Onu kim koydu oraya?
Aa, onları kim koydu?
Ya ama böyle bir şey de Allah çarpsın diye yalan söyler misin ya?
Söylüyor işte.
İnanmıyordur abi.
Abi bunu daha çarpacak yeri kalmamış.
<laughs> Karınca hikayesi klibini bir atar mısın? Sikişko.
Niye bir sikişli bir dertleri var senin chatinde?
Evet abi bizim memleket şeyde oğlum yani sikişemediği için çoğu. E, yoklukta hep böyle ağızlarında, fikirlerinde, akıllarında hep bir o var yani.
Yoklukta mı?
Abi normalde sıkı takipçiyim.
İlk üç dakika.
Bir ara Holmes ile beraber kız tavlama oyunu oynuyordunuz. Kızı yatağa atmıştınız. O anın gazıyla yazdım normalde.
Aa.
Böyle, ha, o zaman haklısın kardeşim.
Ha.
Zaten artık chat
Ya onuncu ayın
<chuckles>
sub modda oluyor.
biri.
Bari chatte yazanları göreyim. Muhabbetin ayrı kalıyorum. Çok özür dilerim. Karınca hikayesi klibi dalga geçme amaçlı değil. The Forest oynadığımız Holmes anlatmıştı o yayını. Ya anladım.
Yalan.
O kızı yatağa at- atıyor muhabbetine girdiğimizde sikişko yazmış.
Abi bu ayın başında nasıl yapabilir onu?
Nasıl yani?
onuncu ayın biri diyor.
onuncu ayın değil, birinci ayın onu.
Öyle mi?
Evet.
Hı hı.
Ya bu, bu açılır ya. Bunda bir şey yok.
Bu açılır evet.
Bu açılır. Bunda bir şey yok.
Çünkü oyunun amacı oydu yani.
Abi yetmiş k sadakat kasmış.
Moderatör yorumu var.
Moderatör yorumu ne demiş? Nerede var lan? Yok işte.
Moderatör yorumları bir diyor.
Ha pardon, yandaydı o. D C'den bir moda küfür ettiğini itiraf etti. <laughs> Hayır, buradaki insanlar asıl işinde gücünde insanlar. Bunun zamanları yok. Rahatsız etmezsen sevinirim abi. Taşıdım eşyaları, ben devam edeyim mi? Ha? Ya ne olur ya, ben ne yaptım?
Ne?
Bak elim ayağım titriyor. Çaycıcım bin defa özür dilerim. Daha karşılıklı konuşmamız bitmemiş.